Sabahlara kadar tencere tava çalsanız, şu kudurduğunuz kadar bir o kadar daha kudursanız, kurduğunuz oyunların üzerine bir o kadar daha oyun kursanız, planlarınız üzerine bir o kadar daha plan yapsanız, değil arkanıza Amerika'yı, Fransa'yı, İngiltere'yi, uzaylıları da alsanız, şu gerçeği değiştiremeyeceksiniz. Bu millet hür ve özgür iradesiyle Recep Tayyip Erdoğan'ı on sekiz yıldır iktidarda tutuyor. Bu millet bu adama gönlünü vermiş. Bu millet önüne her sandık konulduğunda bu adamı tercih etti. Bu adamdan yana tavır aldı. Azgın bir azınlık istemiyor diye bu milletin hür ve özgür iradesine gem vuramazsınız. Şu gerçekle yüzleşmek zorundasınız. Türkiye sadece Şişli'den, Nişantaşı'ndan, Moda'dan ibaret değil. Türk milletinin iradesine saygı duyacaksınız. Türk milletinin iradesine boyun eğmeyi öğreneceksiniz. ErdoğanınYanındayız. Dün de, bugün de, Allah'ın izniyle yarın da yanında olacağız. Bu da size dert olsun.